Türkiye, İngiltere, Fransa, Almanya, İspanya, Belçika, Güney Kore ve Gürcistan'dan 25 galeri ve 107 sanatçı bu yıl 6.sı düzenlenen Artbosphorus Çağdaş Sanat Fuarı'nda buluşuyor.
Art Bosphorus'un en önemli özelliği genç, dinamik, enerjik bir fuar olması. Haliç Kongre Merkezi'nin bize sağladığı bir olanak nedeniyle bir heykel bahçesi gerçekleştirdik. Bizim fuarımızın enerjisini veren en önemli şey performanslar. 3 farklı performansçı burada bize gösteri sunacak.
Bu yıl konsepti paralel hikayeler, kurgular, bilinmeyenler olarak belirlenen fuarın açılış performansını Beste Naiboğlu 30 kişilik grubu ve Kimliksizlik Mezarlığı adlı gösterisiyle yaptı.
Standart kimlikler üzerinden yola çıkıp dışsal unsurların üzerimize yüklediği şeyleri içsel süreçlerden ve süzgeçlerden geçirmeyerek üzerimize yapıştırmanın buhranını yaşıyoruz diyelim. Dolayısıyla bizim kimliksizlik mezarlığı diye işte başladığımız hikayede bir nevi buna yönelik bir eleştiri diyelim.
Işıklı mandalalar aracılığıyla elektronik mistisizm konusunu işleyen Emire Konuk da fuarın önemli sanatçılarından biri. Artbosphorus 7 Nisan akşamına kadar Haliç Kongre Merkezi'nde açık kalacak.